Mazinin mutluluğu acılarıma can veriyor. Havada protez bir melodi yankılanıyor. Şimdilerde çocuğunun saçını tararsın, masum ve huzurlu. Camdan görürsen çevir başını. Eller kadar yabancıyım. Görsen tanır mısın yüzümü? Kafamın içini ikiye böldüm. Bir yarısı seni düşünüyor, kat'î ve sürekli. Diğer yarısı ayaklarını yere vurarak yürüyor. Bazen ufka bakıp çöküp kalıyor. Yani kısacası yaşamaya çabalıyor. Artık yüzün görülmüyor hiçbir yerde. Anılarımda arayıp buluyorum gözlerini, kaşlarını, dudaklarını, gülüşlerini. Verdiğin sözlerin altını çiziyorum sürekli. Mazimde karalamadık yer kalmadı. Geçmişe duyduğum açlık takatimi kurutuyor. Eski duygular kalbimin duvarlarına çarpıp yankılanıyor. Kabuslarımdan uyanmak gittikçe zorlaşıyor. Aynadaki yüzümü tanıyamıyorum. Lütfen devam et hayatına. Galiba ben, galiba biraz biraz ölüyorum.